İngiltere'de sigaraya ilişkin bir araştırma yapıldı. Araştırmaya göre sigara içmek zihinsel rahatsızlıklara neden oluyor.
Aarhus Üniversitesi'nden bilim insanları kolları sıvadı. İngiltere merkezli Biyolojik Veri Bankası Biobank'taki 350 bin kişiye ait genetik veriler incelendi. Araştırmayı yürüten uzman verilerini kullandıkları kişilerin %90'ının 20 yaşından önce sigara içmeye başladığını belirtti. Bununla birlikte genellikle 30'larından sonra zihinsel rahatsızlıklar nedeniyle hastanede tedavi gördüklerini söyledi. Araştırmaya imza atan uzmanlar, sigara içmek zihinsel rahatsızlıklara neden oluyor. Sigara tabii ki tek neden değil. Fakat akıl sağlığı sebebiyle hastaneye yatma riskini %250 oranında artırdığı gözlemlendi açıklamasını yaptı. Kanadalı iki araştırmacıyla çalışan bilim insanı sigaranın özellikle depresyon ve bipolar bozukluğuna yol açtığına dikkat çekti. Bunun yanı sıra tütün mamullerini tüketenlerde sigarayla ilişkilendirilen genlerin olduğu gözlemlendi. Araştırmacı sigarayla ilişkili genleri taşıyan ancak sigara içmeyen kişilerde bu genleri taşıyan ve sigara içen kişilere kıyasla ruhsal bozuklukların ortaya çıkma olasılığı daha düşük ifadeleri kullanıldı. Öte yandan bilim insanı sigaranın ruh sağlığının bozulmasına yol açtığı, biyolojik mekanizmanın henüz tam anlaşılamadığı belirtildi.